Mia. Hello.
Mia'cığım hoş geldin. Gel bakalım. Ne oldu, korkuyor musun sen? <laughs> Ne oldu? Gel, hiç korkma, gel bakalım, gel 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 gel. Aferin sana. Hadi gel bakalım, gel. Aferin. Ne kadar güzelmiş bu Mia ya böyle. Hı? Bakayım. Dur dur kızma. Dur dur dur. Aferin sana. Çok güzelsin sen, biliyor musun? Çok güzel bir kedisin. Dur, nereye gidiyorsun, dur.
Onu güvenli buldu şimdi. Hadi yat üstüne.
Çok gerildi şu anda. Ne oldu? İğne olacağını mı hissettin bir tane? Hı? Mia'mızın bugün karma aşısı var. Parazit tedavilerini yaptık. Şimdi karma olacağız. Değil mi bir tane? Hiç de korkmuyoruz iğneden. Buraya da bakalım. Aferin sana. Ne güzel bir kalbin var senin.
Hı, havlusuna yattı, güvenli.
Sakin.
Güvenli bölgem burası.
Kendinden bir koku olması önemli.
Mia. Mia. Bu kulağı yerim. Bu kulağı ısırırım.
Kapıyı da çevirdi.
<laughs> Hiç bakmıyor. Kameraları sevmiyor. Yakaladım. Yakaladım o suratı.
Evet, gel bakalım bir tane. Hiç korkma, gel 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 gel. Evet. Korkacak bir şey yok ki. Bak, seviyorum sadece. Birazcık daha ısınsın, şimdi soğuk olunca yapıyor çünkü. Değil mi bir tane? Aferin sana, ne kadar güzel kedi bu ya böyle.
Evet, hazırız. Hadi gel bakalım. Aferin sana, maşallah sana.
Evet, sesi çıkmadı.
Hiç, hiç kızmadı, hiç kızmadı.
Çünkü biliyor ki acıtmıyor. Acıtsa kızardı.
Hmm. Günün en uslu kedisi ilan ediyorum seni.
Evet.
Masajımızı da yapalım.
Gözler baygın baygın ama. <laughs> Açıldı. Anca açıldı. Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu bir tanem? Masaj yapıyoruz sadece. Evet.
Ne oldu?
Hmm.
Evet. Yani bugün birazcık ateşlenme ihtimali var maalesef.
Tamam, kutum burada.
İlk kez aşı oluyoruz çünkü. Hı hı. Yani bir yirmi dört saat gözetim altında tutacağız onu. Ee, bugün birazcık iştahsızlık da yaşayabilir. Bunu normal kabul ediyoruz ama bu süre yirmi dört saati aştığı noktada tekrar bize getirmeniz gerekiyor. Allah korusun. Şimdi mikrop veriyoruz ya ona. İlk kez karşılaştığı için bunlarla her ne kadar hastalık yapma derecesi düşürülmüş mikrop da versek ne yazık ki vücut buna karşı bir savaş mekanizması geliştiriyor. Ve bu evrede ufak tefek ateşler gözükebiliyor, halsizlik gözükebiliyor. Ee, o yüzden bu sebepten ötürü bu evrede iyice gözlem altında tutacağız onu. Ee, çünkü benim verdiğim mikropla daha önce vücut karşılaştıysa bu karşılaşma sonucunda benim verdiğim mikrop içerideki mikrobu güçlendirmiş oluyoruz aslında. E, bu güçlendirme sonucunda da hayvanı hasta etmiş oluyoruz. O yüzden biz aşı öncesi bu kadar inceleyip sık dokuyoruz aslında. İç parazitlerini yapıyoruz, kontrollerimizi yapıyoruz. Ondan sonra aşı uyguluyoruz. İnşallah sağ salim atlatacağız tabii ki.